Ya teşhircilik moda oldu. Bu kadar hasetçi insanlar var. Hepsinin cebinde cep telefonu var. Ey Müslümanlar ya korkmuyor musunuz ya? Bu kadar gözler var. Bu kadar nazarı etkili insanlar var. Bu kadar hasedi seciye edinmiş, ahlak edinmiş insanlar var. Evinin içini gösteriyorsun, kaplarını gösteriyorsun, imkanlarını gösteriyorsun, araba almışsın gösteriyorsun, ev almışsın anahtarını paylaşıyorsun, huzurunu paylaşıyorsun, kocanla mutlusun paylaşıyorsun, hepsini yapıyorsun. Hasetçiler var. Korkmuyor mu insanlar? Hasetçiler var ya. Bu o kadar tehlikeli bir şey ki bak bize ne öğretiliyor? Haset ettiği zaman da ya Rabbi hasetçinin şerrinden sana sığınırım. Allah bize böyle dua öğrettiğine göre Celle Celaluhu bu haset işi çok tehlikeli bir şey demek. İnsanları tahrik etmeyelim. Tamam. İnsanların haset dürtülerini, hele hasetçi insanların o zaaf noktalarını tahrik etmeyelim. Onun için gizlilik, gizlilik, kimseyi özendirme, sahip olduğun nimetleri sakla, huzurunla yaşa, onun keyfini çıkartmaya bak, Allah'a şükret ama tahrik etme. Rabbim böyle güzel ahlakla ahlaklanabilmeyi nasip eylesin.